Arkadaşlar, bugün en sevdiğim YouTuber'ların videosuna bakacağız. Evet. Birinci olarak Adal var. Burası benim kanalım. Evet. Şimdi Adal'a giriyoruz. İlk önce baba oyunu Adal. Evet. Adal'a girelim.
Kayboldu. Kaybetti. Sıcak soğuk hakkınızı kullanabilirsiniz bu arada.
Ya da biz başka bir tane Adal'ın videosuna basalım. Mesela en son bölüm. Evet.
Her güzel şeyin bir de sonu vardır. Bir süredir Herobrine'in başıma açtığı felaketlerden kaçıyordum.
Sesi kısalım ve sizi buna bırakıyorum.
Witherstorm'u yendim. Minecraft dünyam parazit tarafından ele geçirildi ve parazit yayılmaya başladı ve günün sonunda çok korkunç bir yerde sıkışıp kalmıştık. Elimde Witherstorm'un blok blok TNT'leri kalmışken normal koyacak bir bloğum bile yokken TNT'leri çevreme blok olarak koydum ve en ufak hareketimde kendimi de yaratığı da patlatabilecek durumdaydım. Özellikle yayım ateş yayı olduğundan dolayı bir ok atarsam ateşli ok TNT'leri patlatabiliyor. Bu büyük sıkıntı. Belki serinin son bölümü ama serinin sonuna yakışır bir şekilde beğenmenizi ve kanalın gidişatı için algoritmada destek olmanızı isterim. Çünkü bu serinin her videosu için aslında çok çok uğraştım. Ayrıca Twitch'te Manhunt'tır, başka serilerdendir, sevdiğiniz serilerdendir yayınlar yapıyoruz.
Bu beni de.
20.00'da aşağıdaki twitch.tv/adal linkinden gelebilirsiniz. Ayrıca telefon kılıflarına yeni tasarımlar eklendi, yeni telefon modelleri de eklendi. Yılbaşında tekrardan ülke genelinde zamlar beklendiğinden dolayı telefon kılıfları da bu kadar ucuz olmayacak.
Evet.
Yılın sonuna kadar bu güzel kılıfları uygun fiyata alabilirsiniz. Ayrıca baskı makinesi değiştiğinden dolayı artık çok daha iyiler. Ama biz videoya geri dönelim. Bu noktada tam olarak ne yapmam lazım benim?
Evet.
Çok gerginim. Fazla gerginim. Hayır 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 Doğukan, ne yapıyorsun? Bütün her yeri patlatacağım mı ateş topla? 7 saniye sonra tam olarak bu şey içimden bir yaratıkımsı bir şey çıkaracak. Tam saniyesinde koşmam lazım çünkü. Hadi. Evet, bunun için. Bunun için, tam olarak bunun içinde. Bunu da takip etmem lazım bir yandan. Koca. <laughs> Bu direkt de her şeyi kırabiliyor. Abi ben nasıl kaçacağım tam olarak?
Özür dilerim abi, öksürdüm.
Sen gel abi. Bu evin içine de ışınlanabilirsin. O yüzden hiç emin değilim. Evet. <laughs> Bütün zırhlarım kırılıyor. Sadece bir zırhım kaldı. Hiç imkan dahilinde değil yani. Hiç imkan dahilinde değil.
Ama sen artık yani bir dozajını aştın gibi. Normal Enderman gibi değilsindir yani abi askerlerinden. Ha? Tam normal Enderman gibi değil, okla vurulabiliyor. Bazı noktalarda değil. Bu şeyler burada çok fazla birikti. Seni de evet görebiliyorum duvar içi vurduğum için. Dayı, dayı ne yapıyorsun? O hareketler ne dayı? Çok şuraya atayım da yere atayım da TNT'leri patlatmayalım. Aa, ben galiba garanti alalım. Altın elmayı yiyelim. Bu şey 20 saniyesi var. 20 saniye sonra tekrardan yaratıklardan biri doğacak. O yüzden onu denkleştirmem lazım. Ve bu alanı birazcık daha geliştirmem lazım. Eğer bir okta ıskalarsam, şu an oklarla bir şeyler yapmayı deniyorum. Direkt burası patladı. Bunlar ne abi tam olarak? End Crystal'ine bir... Aa tamam, gidebiliyor tamam. Sadece yakın... Of! Abi bu... <laughs> Kafayı yiyeceğim. Abi ya, olduğum her yerde bir şey var şu an. Ben şuraya gelir gibi yapsam. Yani sen buraya gelsen. Hadi. Hadi abi. Tam daha fazla uğraş. Altın elmalar ne işin var ki zaten, değil mi? <laughs> Hiç almayayım ben onu. Seni alırım ama. Ben salam. Yenilenme iksirim var benim. Bir süre yenilenebiliyorum. Evet tam, yapacaksam tam şu an yapmam lazım. Buradan alıyorum, kaçıyorum, yenileniyorum hızlıca. Tamam, sen oraya geldin abi. Hatta şöyle bir şey yapayım, sen yana, evet yanıyor. Bu ateşli ok çünkü. Yanarak ölecek misin abi? Abi yemek yemeyi unutmayayım. Şu köşe daha iyi. Burada ulaşamayabilir. Tek sıkıntı, aha. Sizlersiniz abi. Bu küçük sinsi şeyler vuruyor bir yandan da. Bu oda temiz. Artık. Aynen. Çabamın üzerine bir de creeper ya. Abi bak soldaki şeye bakın. Kendisi zaten güçlü, üzerine enfektesi gelmiş. Yani onun karşı bulursan <laughs> söyle öleyim yani, <laughs> içim rahat edecekse ya. Çok zorladı çok. Abi üflesem ölür herhalde. Tamam, bir şansımız var. Yani evet. <laughs> O kadar zamandan sonra bir vuruşa gitti böyle hani içinden de bir şey çıkarmadı. Neyse bizimkiler. Ha, bak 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 bak. Oğlum ne kadar seviyorsunuz lan beni. Teşekkür ederim sevginiz için. Abi bu adamlar kimi de neredeydi? Sculk Enderman bunları işlerinden alıp buraya ışınladı. İlginç adam. Bir de bu kocaman şeyler var. Benim buradan çıkmam bayağı zor. Yani büyük ihtimal ben bunu öldürdüğüm için oranı azaldı. Sesler de azaldı. Ama bakın yani evin içerisinde şu Sculk Enderman'den aldığım bir parça varmış burada. Sculk Enderman Cleaver. Bu keskin bir kılıç gibi bir şeymiş ve sertleşmiş kemikten oluşuyormuş. Yani o kadar fazla insandan, hayvandan, candan kemik alıp sertleşmiş bir kemik olmuş ki bu önemli bir parçaymış bizim için. Bir yandan da antik şehir haritası falan da var. Güzel. Benim bu noktada bu adamlardan nasıl kurtulacağımı bulmam lazım artık. Bak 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 bak. Bu tipler sıkıntı zaten. Şu adamın hızına bakar mısın yani? Zaten bu tiplere hiç bulaş... Evet. Evet. Bu tiplere hiç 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 bulaşmamak lazım. Bunlar bayağı sıkıntı. Bunları da oklarla öldüreceğim. Zırhım yok, hiçbir şeyim yok. Hardcore'dayım. Büyük ihtimal bunlar birazcık daha enfekte oldukları için ekstra ekstra vuracaklar. Bak ben bu eve ilk girdiğimiz zaman hatırlıyor musunuz mu? Benim şimdi yapmam gereken şeylerden bir tanesi şu TNT'lerin hepsini bir alayım. Ben bu ok atarken vesaire bunların nasıl kırıp kırmadığım hakkında bir fikrim yok. İyi ki öyle bir şey yapmadım. Zaten o noktada hepimiz patlardık. Ne Sculk Enderman kalırdı. Belki kalırdı gerçi de ne ben kalırdım. Yani ucuz atlattık da ne zırhım kaldı ne altın elmam kaldı. Altın almam lazım, elmalar almam lazım, altın elmalar yapmam lazım. Hani bir tane daha bu tarz bir şey bulursam saldırıda olmam gerekiyor net ya. Bizim en iyisi tekrardan madene inmemiz lazım. Hazır böylesine güzel bir giriş varken neden girmeyelim değil mi? Hatta şöyle atlayalım. Bu arada Twitch yayınlarına gelin ha. Eğleniyoruz, güzel şeyler oluyor yani. Eskisi gibi düzenli yayınlar yapıyoruz. Farklı oyunlar oynuyoruz. Sadece Minecraft oynamıyoruz. Minecraft oynuyoruz tabii de. Farklı böyle tatlar yani. Minecraft diye bir oyun var. Hayatım bunun üzerine kurulu. Demeyin abi. Farklı çeşitler, farklı zevkler de bir deneyin. Biz mekana geldik. Crimson Cat. Aa, ilk kez bu tarz birini görüyorum. Bu mudur abi? The Powerful Build. Güçlü Bill. Bill özür dilerim ama size <laughs> kötü bir haberim var. Daha geliyorsunuz mu? National Spade. Oo! Tamam. Spade'de bir şeyler var. Spade Paşa. Sakin ol paşa. O kör falan ediyor bu. Bu arada çok sağlam vurdu. Şakasız çok iyi vurdu. Ve böyle etrafta yarasalar falan. Aa! Yarasalar kör ediyor. Adam öldü, varileri <laughs> evlatları yarasalar devam ettiriyor. Aha! Baksana nereye geldik. Aha! Eski madenci kulübelerinden bir tanesi. Ve slime'lı. Boşver, slime'e ihtiyacımız yok. Rayları var. Yani çok bir şey yok burada. İşin ilginç kısmı çok uzak olmadan burada da bir tane benzer bir şeyler var. Şöyle aradan girelim.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Güzel tatlı bir ev olabilirmiş bu. Mağara tabletleri vesaire var yine. TNT'ler var. Güzelmiş ya. Böyle mağaranın içinde samimi bir ortammış. 4 aga ile beraber. Agalar gelmişler buraya. Tatlıymış. Tatlış. Böyle şeyler görünce çok hoşuma gidiyor. Çünkü ben hani artık Witherstorm'u öldürdüm. Sculk Enderman'i kestim. Böyle travmatik ne olay varsa ben bunları yaşıyorum. Yaşamaya <laughs> devam ediyorum. Böyle hani ya yatak koymuşlar falan oluyor bana. Çünkü yani gerçekten oyunun... Evet, yine Cave Dweller. Evet, oyunun oynanış hali bu da abi. Hani tatlış tatlış oynamak için. Benim yaptıklarım her şey ekstrem ve bu yaşamı ben seçmedim. Bu yaşam beni seçti. Filmlerdeki o ağır abiler gibi Minecraft'ta takılıyorum şu an ve bu iyi mi kötü mü, nedir ne değildir hiçbir fikrim yok. Abi Cave Dweller sesinden sonra bir geriyorsun ya. Ya yine mi yarasa? Siz de iyi alıştınız ha. Gerçi siz vampirsiniz, hak ediyorsunuz. Batman hiçbir şey... <laughs> Ya Batman mesela bir ortama girdiğinde her yerde yarasa falan çıkıyor ya. Batman nereden <laughs> çıkarıyor yarasaları? Galiba konuşuyor ama ben anlamıyorum. Batman'in neden nasıl yarasa çıkardığı hakkında kendi de bir fikirleri var ama... Ses mi geliyor? Yemin ediyorum bir ses duyuyor gibiyim şu an. Çok alttan. Bir dakika, ben oyunu durduruyorum. Çişim var, <laughs> çişe gideceğim. Ha. Oğlum lan sen neredesin uzun zamanlardır? Neredesin sen? Endişelendim oğlum senin için. Gerçekten endişelendim yani. Artık sen ben anlaşabilen iki insanız. Evet, ekran o yeterince parlak diye meşalesiz kazıyordum da galiba bakan körmüşüm. Burada bayağı fazla bu. Nasıl yani ya? Bu kadar çıkamaz. Düşündüğüm şey mi bu tam olarak? Çok fazla elmas var çünkü. Evet, düşündüğüm şey. Chunk göstergesini açtım. Yani normalde tek bir chunk'ta bu kadar fazla elmas bulunmuyor. Bu chunk'ın elmasları burada toplanmış. Bu chunk'ın elmasları da burada toplanmış. O yüzden daha fazla kazabildim. Abi. Evet, YouTube yorumlarını şu an şimdiden görebiliyorum. Abi, abi hile yapma. Onları önceden videodan önce oraya koydum. Abi hak ediyorum ya. Kaç bölüm oldu doğru düzgün elmastan bir şeyler yapamadım. Hak ediyorum. Çıksın. Yayınlarda ne yapıyoruz biz? Nefes tutuyoruz. Nefes tuttuğumuzda %95 ihtimalle gerçekten elmas çıkıyor. Evet, yayın muhabbeti yapıyorum abi. Yayınlara gelin ya. Güzel oluyor cidden. Bu kadar elmasımız var. Birazcık da set yapalım. Evet. Bir elmas yuvası daha.
Zevkle alırım. Zevkle. Ya ben şu an bir salaklık yaptığımı fark ettim. Şimdi iki tane chunk'ın birleştiği o kesim noktasında böyle dümdüz gideceğim ki eğer bir chunk'ta olan elmas sınırı köşeye dayandıysa ve öbür chunk'taki elmaslar da aha ya bu değil de köşeye dayandıysa onlardan daha fazla elmas alacağız. Olayımız bugünden sonra budur. Ben bundan sonra elmas zengini olacağım ya. Elmas zengini olup hayatıma bakacağım. Emeklilik yaşayacağım. Olay bu zaten. Bir emekli evi yapacağım. Böyle elmaslarımı köylülere harcayacağım. Normalde yani hiç gerilmiyordum. Çünkü Herobrine sürekli çıkıyordu. Şimdi maden yaparken sürekli arkama bakma ihtiyacı duyuyorum. Hani bir gariplik var. Ve hani o kadar uzun sessizlikten sonra aniden çıkacak bir şey beni geriyor tabii ki düşüncesi. Ayrıca videoda nasıl yaptım bilmiyorum ama çok hızlı elmas... Evet, çok hızlı elmas buluyormuşum gibi geliyorsa hayır abi, ben şu an 27 dakikadır falan kazıyorum ya da abarttım. 15-16 dakikadır kazıyorum en az. Hop hop 2 mi? Tamam, güzel. Aa bir dakika. Evet, chunklar yine birleşti bak. Güzel. Normalde 2 alacaktık. Buradan da 2 geldi. Yok mu arttıran? Arttıran yok. Tamam. Yine elmaslar, elmaslar, elmaslar. Güzel. Şu ana kadar 25 elmas oldu. Lan no. Aa! Abi. Oo, tamam. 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 Ne oluyor abi şu an? Abi gelme. Sen hiç. Oha! Abi nasıl koşuyor ya? Abi ben kapatsam ne yapabilirsin ki? Manyağa bak sen. Dostum gider misin? Aa, okey mi? Abi şöyle vursam bir tane. Abi sen git creepypasta'ya falan gitsen. Abi senden nasıl kurtulacağım ben? Alo. Ben böyle bir şeyin varlığını tamamen unutmuşum. <laughs> Kardeşim bu hareketler ne ya? Senin gibi bir adama yakışıyor mu böyle? Eli yüzü düzgün. Eli yüzü. <laughs> Evet, yüzü bayağı düzgün. Dümdüz abi. Darlamasan abi. Yılların hatırına lütfen darlama lütfen. Şu ses de artık kulağımı tırmalıyor, yapma. İstemiyorum. Abi illa şöyle bir şey mi yapmam lazım? Ben daha fazla elmas bulurum diye koyduğum için mi böyle çıktın sen? Saçmalık ya, saçmalık adama bak. Neyse bu kadar gerizekalı olup bir şey yapmaman en azından bir yandan da güzel. Bir tane vurduğum zaman böyle gidiyor musun yani? Olay bu mu? Ve sadece garip garip sesler çıkarıyorsun. Ben artık yaşlı bir adam. Ben abi emeklilikten bahsediyorum. Sen gelmişsin zar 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 zar. Yeter be. Paşa. Vampir paşalar.
Oh, oh! Abi bu ne? Ne alaka? Ki hayatımda gördüğüm en çirkin şeylerden bir tanesisin abi. Abi bir de peşimi. Aynen. Aynen abi. Hadi bu zamanında atalarımızı budularının kurtarsın beni abi. Ben o şeyi bir öldürüp içinden çıkan şeyi bulmak istiyorum. Abi! Yani ben onu bulmuyorum, o beni buluyor. Öyle bir şey var ve içinden çıkan hiçbir şey. Bu mudur abi? Abi yani burası neresi tam olarak? Böyle geliyor. Oh, oh! Abi! Ne? Kelebek gibi gelen şey bu kadar çirkin mi? Aha. Aha, sen şaka yapıyorsun. Bildiğin ışığa gelen. Oğlum, ayrıca burası hani... Neredeyim şu an tam olarak? Siz saldırgan mısınız arkadaşlar? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Çok tatlılar da ama çok da çirkinler. Abi evet, Cave Dweller, orada gördüm seni sanki ama şu an hiç uğraşamayacağım açıkçası. Ben bir vursam size mesela. Tek Yunus. Bu ne? Güve tozu. Aa, siz güvesiniz. Pek sevmem sizleri arkadaşlar ama güzel yapmış. Güzel olmuş. Ama sen güveye benze... Abi evet, bu hiç güveye benzer bir şey değil. Sen nesin abi? Ah. Bu salak mı? Öldü mü yoksa yaşam biçimi mi öyle? Hiç anlayamadım. Mesela burada yine yapılar var. Neresiyse artık girsem şöyle. Boyuk oku. Dışkı dışkı dışkı. Abi bak. Çok çirkin bu arada. Maden ama bak gözleri var. Kırmızı gözler var. Gözenekli koprolit. Hani Herobrine'ın verdiği izlenme hissiyatı vardı ya. Aynen şu an o hissiyat bambaşka bir seviyede. Şu an mesela önümü göremeyecek bir karanlık içerisindeyim. Ruhunuzun çürüyeceği dipsiz... Abi!
Ay bak.
Abi gördüğüm en çirkin şeylerden birisisin.
Arkadaşlar, bence biz şu anda çıkmamız gerek.